Merhaba. Bugün sıralı ledleri kullanarak kara şimşek uygulaması yapacağız. Ama önceki uygulamalardan farklı olarak bu sefer harici bir kristal kullanmak yerine dahili bir kristal kullanacağız. Böylece devrede kullandığımız eleman sayısı azalacak ve devre daha basit bir hal alacak. Her mikro işlemcinin internal osilatörü bulunmamakta. Bu sebeple ben bu uygulamada 16F628A kullanacağım. Çünkü bu mikro işlemcinin dahili kristali içinde var. Devrede görüldüğü üzere 5 adet katotlarını ortak bir dirence bağladığım ledler bulunuyor. Bunun sebebi videonun sonunda gerçek bir uygulama yapacağım. Ama elimde 5 adet 1 kilo ohm direnç bulunmuyor. Bu sebeple bu direnci ortak kullanarak elemandan tasarruf etmiş oldum. Ayrıca bu sefer devremizde MCLR butonunu da kullanacağım ki nasıl çalıştığını görebilelim. Şimdi PIC Compiler'ı hazırlayalım. Önce File'dan yeni Project Wizard diyoruz. Bu sefer dosyamızın kaydedileceği yeri seçelim. Bu sefer farklı olarak burada kristal değil internal seçeceğiz. Internal kristalimizin çalışma frekansı 4 MHz. Bunu değiştirmemiz mümkün değil. Çünkü içinde bu donanım, yani bunu değiştiremeyiz. Mikro işlemciyi seçtik. Şimdi Create Project diyoruz. Proje yaratıldı. Evet, şimdi videoyu burada durdurup gerekli kodu yazdıktan sonra videoyu tekrar başlatacağım. 16F628A'da ya da herhangi bir mikro işlemcide hangi fuse'ları kullanabileceğimizi görmek için bizim kütüphane dosyamız var. Bunun içini okuyabilmemiz için önce bu dosyayı açmamız lazım. Bu dosyanın nerede olduğunu da şimdi göstereceğim. Programın kurulu olduğu yer, yani C, Program Files x86. Eğer bilgisayarınız 64 bit değil 32 bit ise bu klasörü görmeyeceksiniz. O yüzden Program Files'ın içine gireceksiniz. Ama benim bilgisayarım 64 bit olduğu için buraya gireceğim. PIC Devices ve burada bütün mikro işlemcileri görebiliriz. Biz şimdi 16F628A'nın içine gireceğiz. O yüzden onu bulalım. Buldum. Buna çift tıklayarak açıyorum.
Evet. Kullanabildiğimiz fuse'lar burada. Biz internal osilatörü kullanmak için burada şu komutu kullanacağız. Intrc alt io. Evet, kodu yazdım. Şimdi neyi neden bu şekilde yazdığımı anlatayım. Öncelikle mikro işlemciyi kütüphanesini tanımlıyoruz. Bu zaten kesin. Sonra bizim fuse'larımız var. No watchdog timer kesin gerekiyor. MCLR kullanacağımız için bu sefer no MCLR yerine sadece MCLR yazdım. Internal RC'yi de ekledim ki içteki kristali kullandığımız belli olsun. Harici bir kristal kullanmadığımız belli olsun. Sonra delay komutunu kullandığımda hangi frekansa göre bu süreyi hesaplayacağını belirttim. Sonra bir de şurada bir integer tanımladım. LED 0 diye. Sonra bir tane void açtım. Kontrol ismini verdim buna. Çünkü hangi ledin yanıp söneceğini bu belirliyor. Sonra ben burada switch kullandım. Çünkü daha basit olacağını düşündüm bu şekilde. Binary şeklinde yazıp her seferinde biri sağa sola kaydırmak yerine bu şekilde daha basit olacak. Öncelikle switch case'i zaten biliyorsunuzdur. Buradan case 0'dan 5 tane led kullandığım için 4'e kadar default'ta zaten bunun kullanılması gerekiyor. Sonra en başta dedim ki her bir case'e girildiğinde bir ilk başta bütün ledlerin ışığını söndür. Bütün hepsini bir sıfır yap. Yanan bir led varsa. Böylece bütün ledlere sıra sıra şunu yap diye boşuna kod uzun olmayacak. Yani böyle daha kısa olacak. Sonra hangi led yanacaksa onun output high'ını bu şekilde verdirdim. Sonra void main'imizin içinde bir while döngümüz var. Sürekli çalışan. Öncelikle başladığımda dedim ki led 0. Aslında yukarıda zaten demiştik. Neden bir daha diyoruz? Oraya sonra geleceğim. Öncelikle onu görmezden gelerek for ile başlıyorum. LED sayımızı, integer'ımızı 5'ten küçük olduğu kadar sürekli arttır ve her seferinde kontrolü çalıştır ki LED sayısının değerine göre gerekli olan LED'i yaksın ve belirli bir süre beklesin. Ben bunu 300 milisaniye yaptım. Daha iyi görülmesi için 500 yapabiliriz bunu. Yoksa simülasyonda çok hızlı olacak. Ekran kaydedici belki kare atlaması yapabilir. Sonra burası 5 oldu. Peki 0, 1, 2, 3, 4. Buraya kadar geldik. Şimdi biz 3 olarak başlamamız lazım. Çünkü 4 ile başlarsak bunu bir daha yakacak. Burada 1 saniye beklemiş olacak. Yarım saniye beklemesi gerekirken. O yüzden Ben burada onu 3'ten başlattım ki oraya 50 60 olayım. For'la 60 olmayalım ona. Sonra bu sefer azaltacağız doğal olarak. Çünkü bu sefer sağa gitmek isteyeceğiz sol yerine. Yine kontrole giriyor. Ve 500 milisaniye ile bitti. Bunu neden 0 yaptım? Yani tam 1 olduğunda son kez çalışacak. Burada çalışacak, 0'da çalışmayacak. Eğer burada 0'da çalışırsa yine az önce bahsettiğim şekilde burada bir kere daha yanmış olur. Bizim göremediğim şekilde burada fazladan 1 saniye beklemiş olur. 500 milisaniye beklemiş olmaz. Sonra şuraya neden 0'a geldiğimi de söyleyeyim. Bu sayede bu for döngüsü bittiği zaman biz bunu 1'de bırakmış olduk. Ve tekrar led 0'a getirmiş olduk bu sayede ve her şey başından devam ediyor. Şimdi nasıl çalıştığına bakalım. Evet, bu şekilde çalışıyor. Şimdi buna gerçek devre üzerinde bakalım. Ben devreyi kurup geliyorum. Tabii devreyi kurmadan önce yapmamız gereken en önemli şey kodumuzu devreye atmak. Bunu henüz yapmadık. Bu son yaptığımız değişikliği bir compile edelim. Tamam. Şimdi mikro işlemci programlayıcı PICkit'i bilgisayara bağlıyorum. Bunu tekrar göstermeyeceğim çünkü önceki videoda zaten gösterdim. Bu biraz zahmetli bir iş olduğu için ben bunu videoda göstermeyeceğim. Bağladık. PICkit 2 programını açıyorum. Evet, mikro işlemciyi gördü. Import hex diyerek kara şimşek hex dosyasını koyduk. Şimdi write yazıyoruz. Ve artık kodumuz mikro işlemcinin içinde. Şimdi devreye bakabiliriz.
Evet, yeri gelmişken bundan da bahsetmek istiyorum. Bir mikro işlemciyi koyduğunuz soketten çıkartırken asla şu şekilde tek bir yerden baskı uygulayarak çıkartmayın. Çünkü böyle yaptığınız zaman bunun bacakları bükülür ve bunun bacakları büküldüğü zaman da belki sorun gibi gözükmeyebilir ilk başta. Bunu birkaç defa daha yaparsınız. En sonunda bu bacaklar metal yorgunluğundan kırılırlar ve dolayısıyla bu mikro işlemci çöp olur. Artık kullanamayız bunu. Nasıl çıkartmamız gerekiyor derseniz de biraz buradan kaldırdıktan sonra bir de diğer taraftan kaldırıyorum böyle. Sonra buradan tekrar burası çıktıktan sonra zaten kolayca çıkıyor. Ve hiçbir şekilde mikro işlemciye zarar vermemiş olduk böylece.
Evet, devreyi kurdum. Tabii ki buradaki datasheet'e bakarak kurdum. Aynı alt taraftaki devre gibi. Şimdi güç uygulayıp nasıl çalıştığına bakalım. Evet, gördüğünüz gibi çalışıyor. Benim butonum olmadığı için şunun ucunu boşta bıraktım. Şu direncin bir ucu toprağa bağlı olduğu için buton görevi görecek. Ben bunu ucuna dokundurduğum zaman butona basmışım gibi olacak. Şimdi butona basmış gibi yapıp devrenin sıfırlandığını görelim. Şu ortalardayken evet sıfırladım. Sıfırladım. Ve sıfırladım.